Evet, e, burada vitrinde az önce dışarıdan çekmiştim arkadaşlar. İkinci videomuzda şimdi burada ürünler var. Ben size isimlerini söyleyeyim. Momentum var burada. Hemen şöyle geliyorum arkadaşlar. City pompa var burada. E, Wilo var ve Pedrollo var arkadaşlar.
Pedrolo. Pedrolo.
Şurada Metin Bey aşağıda gördüğüm bir tane var. Onun ürünü nedir?
Momentum.
Momentum'un o da.
Evet.
Momentum'un.
Momentum ve şurada da Momentum var.
Şurada gördüklerimiz var.
Momentum karşıda.
Evet.
Aşağıda Grundfos var.
Şunlar mı? Yeşil olanlar mı? Şunlar mı?
Yok, yukarıda bak siyah olan Grundfos.
Evet gördüm. Şu iki tanesi arkadaşlar.
Şunlar burada Pedrolo'nun ürünleri var.
Pedrollo.
Bunlar Vilo'nun ürünleri.
Vilo'nun ürünleri.
Bu İtek. Zaten yani bilenler tartışmasız, kalitesi asla tartışılmaz.
Evet.
E bununla beraber işte Pedrolo'nun dalgıç pompaları, parçalayıcı bıçaklı Vilo'nun pompası.
Evet.
Ön tarafta City'nin pompası. Momentum, Alarko.
Alarko.
Evet. <clears throat> Alarko'nun ürünleri var. Şu andaki evet, bir de uygun fiyatlar içinde bunlarda şimp, şimp dediğimiz ürünler var.
Her türlü ürün var. Uygun fiyatlar içinde var. O da çok önemli.
Şimp. Bunlar bakır sargılı, yüzde yüz bakır sargılı.
Şurada bir açık var.
Evet.
Gösterebilir miyiz onu?
Evet, yedek parçası, yedek parçası.
Bakın arkadaşlar.
Bununla beraber ithalatçısının bütün baskısı. Yani şöyle bakın kalitesi şuradan belli olur ürünün. Üzerine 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 markayı çakmışlar.
Onu gösterelim. Şöyle gösterelim.
Bazı ürünlerde, merdiven altı ürünler, çok basit bir şey söyleyeceğim. Bakın şu ürün bizim sekiz yıl önce sattığımız bir ürün.
Evet.
Geri geldi. Şunu görüyorsunuz. Bunun yedek parçası var.
Hı hı.
Tamire geldi. Tamir olacak. Hiçbir sorunu yok. Yani sekiz yıl önce satılan bir ürün. Sadece şu parça kırılmış.
Evet.
Yani bunun da değeri yaklaşık olarak söyleyeyim. Bugün tamir değeri, örnek konuşuyorum, yedi yüz liraya geçmez.
Evet.
Ama pompanın kendi şu andaki fiyatı sekiz bin T L civarında. Hiç gerek yok. Bir salma sırası bir bu değişecek. Motor devam edecek. Çünkü paslanmaz, bozulmaz. Buna bir şey yapamazsınız yani.
Şimdi iki tane sorum var size Metin Bey.
Buyurun.
Bu sorum şöyle. Daha önce e, bir apartman yöneticisi oradaki deposunda e, Wilo vardı.
Tamam.
Vilo'yu çıkarttı.
Tamam.
Yerine şimdi çip çok hoşuna gitti. Sizin anlatımınızla çok etkilendi. Evet bu bana çok daha uygun dedi. Onu aldım. Buraya monte edilebilir mi?
Edilebilir. Çünkü şöyle e, aynı kapasitedeki ürün monte edilebilir. İkisinde de iki yıl garanti var. Ara, şeyde de Vilo'nun da yedek parça sorunu yok. Şeyin de Şimp'in de yedek parça sorunu yok. Bununla beraber Momentum'un yedek parça sorunu yok. Zaten şöyle bir şey, herkesin kafasında bir Çin kötüsü var. Asla öyle bir şey yok. Bu paraya göre ürün var. Bütün pervaneleri paslanmazdır. Zaten paslanmaz bir ürünü bozma şansınız aşağı yukarı sıfırdır. Eğer bir kötülük yapmadığınız sürece pompayı bozamazsınız. Bu pompalar altı kat yirmi daireyi yüzde yüz besliyor ve yüzde yüz memnuniyet sağlıyor. Bizim her şeyden önce müşterilerimizin bilmesi gereken şu: bizden aldığı üründe Her türlü memnuniyetsizlikte yüzde yüz tartışmasız iade, parası iade. Asla net.
Net, net.
Bir adım geri yok, bir adım ileri yok. Ben memnun kalmadım dediği her üründe hidroforlar için geçerlidir bu. Biz gerekirse yerine gideriz. Gerçek anlamda öyleyse parasını da iade ederiz. Gerekirse ustaya verdiği parasını da iade ederiz. Malımızı geri alırız. Net, tartışmasız yani.
Çok harika. Şimdi üç buçuk dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Üçüncü videoya bekliyorum sizi. Hemen devam ediyoruz çünkü e, bugün bu işi, bu pompa hidrofor olayını sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bugün bu iş çözülüyor. Hiçbir yönetici, hiçbir site sahibi, hiçbir kurum sahibi bu konuyla ilgili ufacık bir endişe taşımıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar Metin Turan'ın olduğu yerde problem olmaz.
Yok, var bizim parayla ilgili, para için yapmıyoruz. Parayla alakalı değil.
Üçüncü videoya geçiyorum ve üçüncü videoda çok önemli iki videom olacak. Onu bekleyin arkadaşlar.